Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Yedi grup insan vardır ki kendi gölgesinin dışında hiçbir gölgenin bulunmadığı günde Allah kendi gölgesinin altında gölgelendirir. Bunlar adil imam, Rabbine ibadet ile büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı kişi, Allah için birbirini seven, bu sevgiyle toplanıp bu sevgiyle ayrılan iki kişi, kendisini makam sahibi güzel bir kadın çağırıp da ben Allah'tan korkarım deyip bu teklifi reddeden adam, sağ tarafın verdiğini sol tarafın bilmediği bir gizlilikle tasaddukta bulunan kişi, Allah'ı tenha bir yerde zikredip de gözleri yaşaran kişi. İslam, dünya hayatının yalnızca imtihan ve sınama yeri olduğunu bildirmiştir. Yüce Allah şöyle buyurdu: O amel bakımından hanginizin daha iyi olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Bu dünya hayatı ne kadar uzarsa uzasın bir gün sona erip yok olacaktır. Ahiret ise sürekli ve devamlı kalınacak yerdir. Onun zatından başka her şey yok olacaktır. Bu dünya hayatında insan hayır işlerse neticesinde ahirette hayır olarak çıkar. Yok eğer şer işlerse neticesinde ahirette şer olarak ortaya çıkar. Dünya nimetleri ne kadar çok olursa olsun ahiret nimetlerinin yanında şüphesiz az sayılır. Dünya sıkıntıları ne kadar şiddetli olursa olsun ahiret sıkıntılarına nispetle kuşkusuz basittir. İnsanın yarın ahirette dünyadayken çektiği bütün sıkıntıları kendisine unutturulacaktır. Tükenmez nimetlere ve ebedi hayata kavuşabilmesi için dünya hayatında nefsiyle mücadele etmesi, sıkıntı ve eziyetlere tahammül ederek Allah'ın emri üzerine hareket etmesi gerekir. Aksi takdirde ahirette rahat olmayacağı gibi sıkıntılara, eziyet ve azaba maruz kalır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Cehennemliklerden kıyamet günü dünyadayken en iyi nimetlere sahip olan insan, ateşe daldırıldıktan sonra getirilerek şöyle denir: Ey Ademoğlu! Dünyada hiç hayır gördün mü? Sana hiç nimet ulaştı mı? Ateşteki insan, Ey Rabbim! Vallahi hayır der. Cennet ehlinden dünyada en şiddetli sıkıntıları çeken insan, cennet nimetlerine kavuştuktan sonra getirilerek kendisine şöyle denir: Ey Ademoğlu! Sen dünyada hiç sıkıntı gördün mü? Sana hiç zorluk ve çile isabet etti mi? O insan şöyle der: Hayır. Vallahi bana hiç sıkıntı bulaşmadı. Hiçbir zorluk da görmedim. Bu hadis insanlardan yedi sınıf hakkında nefisleriyle mücadele etmeleri, dünya hayatı ve Allah'a karşı makam sevgisinin kendilerini aldatmaması, dünya hayatı sona erdiğinde yarın ahiret gününde nimet ve rahatlığa kavuşmak için bu mücadeleye devam etmeleri noktasında bir davettir. Ta ki Yüce Allah kendi gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı günde onları kendi arşının gölgesinde gölgelendirsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: O gün güneş yaratılmışlara bir mil miktarı kadar yaklaştırılır. İnsanlar amelleri nispetince ter içinde kalırlar. İnsanların bazısı ayak topuklarına, bazısı dizlerine, bazısı da vücudunun ortasına, bazısı ise ağzına kadar tamamen tere gömülürler. Genç, gençlik kuvveti ve canlılığı, şehvetinin kendisini zorlaması ve çevrenin fitne ve tahriklerine karşı nefsiyle mücadele ederek bir an olsun ibadetten ayrılmayarak itaat yolunda kalmaya zorlaması gerekir. Müslüman kişi dünya hayatı için uğraşıp meşgul olmasını, nefsiyle mücadele edip onu mescitlere çokça gidip gelmeye, dahası mescitten çıktığı zaman tekrar dönünceye kadar mescitte kalmaya nefsini zorlaması gerekir.
Müslüman kişi din kardeşlerine olan sevgisi hususunda da nefsiyle mücadele ederek bu muhabbetin bir arada olmak ve ayrılmamak noktasında sadece ve sadece Allah için olmasına kendini zorlamalıdır. Müslüman kişi şöhret ve zenginlik sahibi de olsa karşı cinsinden diğer insanlarla ilişkileri hususunda nefsiyle mücadele etmeli. Allah'tan korkarak onun muhasebesini bu ilişkinin temeli olması için nefsini zorlaması gerekir. Müslüman kişi sadaka verirken nefsiyle mücadele ederek sol elinin görmesi mümkün olsa da sağ elin ne verdiğini bilmeyecek derecede gizlice sadaka vermeye nefsini zorlamalıdır. Müslüman kişi yalnızken de nefsiyle mücadele ederek Rabbinin azabından korkup sevabından ümitli bir halde gözleri yaş akıtarak Rabbini zikretmeye zorlaması gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ahlak ve değerlere uyan yedi sınıfı teşvik ederken içerisinde emir manası bulunan müjdeleme metodunu kullanmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Yedi sınıf insan var ki Yüce Allah kendi gölgesinden başka gölgenin bulunmadığı bir günde onları kendi gölgesinde gölgelendirecektir. Rabbimiz bizleri de bu sınıfların içine dahil etsin. Amin.
Allah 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 Allah, ما لنا مولى سوى الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. أنت وهاب العطايا ومجيب للسؤال، أنت واهب العطايا ومجيب للسؤال، أنت ربي أنت حسبي ومزيل للضلال. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. وأنت شاف أنت كاف كل داء وعضال، أنت شاف أنت كاف كل داء وعضال، أنت ساق أنت باقي، اسقيني كأسا زلالا. كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا الله. صلاة الله تغشى دائما في كل حالة، وصلاة الله تغشى دائما في كل حالة، تبلغ الهادي المشفع واتبع الصحبة وآله.